Denizli Gazeteciler Cemiyeti'nin düzenlediği yüzüncü yılda Pamukkale Fotoğraf Sergisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Biz gazeteciler mesleğimizi yaparken halkımızı bilgilendirmenin yanı sıra ülkemizin tarihi ve doğal güzelliklerini haberleştirerek turizme de katkı sağlıyoruz. Sosyal medyanın olmadığı dönemlerde doğanın beyaz gelini Pamukkale'den çektiğimiz birbirinden güzel fotoğrafların görev yaptığımız gazetelerin sayfalarında değerlendirildiğini görmek bize mutluluk veriyordu. Denizli Gazeteciler Cemiyeti olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü etkinlikleri kapsamında düzenlediğimiz yüzüncü yılda Pamukkale Fotoğraf Sergisi'nde üyelerimizin objektiflerine ve gazete sütunlarına yansıyan fotoğrafları beğeninize sunmaktan mutluluk duyuyoruz. Değerli konuklar, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Denizli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Osman Nuri Boyacı'yı kürsüye davet ediyorum.
Sergimizdeki fotoğrafların önemli bölümü Muhammed Karaçay arkadaşımızın, bizim cemiyetimizin sergi sorumlusu olarak nitelendiriyoruz biz kendisini. Sandıktan bir şeyler bulup çıkarıyor. Sadece kendi sandığı değil, denizin önemli isimlerinin arşivlerinden ki fotoğrafları da bulmakta, ortaya çıkarmakta oldukça mahir. Bir de şöyle bir şey var. Tabii gazetecilikte, özellikle yerel gazetecilik bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra offset tekniğe geçti. Daha önce e, tipo baskılı gazeteler vardı. Dolayısıyla tipo baskılı gazetelerde fotoğraflar e, çok kullanılmıyordu. Daha çok e, klişe baskı e, oluyordu ve o klişe baskı da oldukça maliyetliydi ve o nedenle gazetelerde çok fotoğraf göremiyorduk. seksenli yıllardan sonra artık gazetelerimizde fotoğraflarla e, önce siyah beyaz, daha sonra renkli fotoğraflar görmeye başladık. Bu kapsamda da tabii gazeteci arkadaşlarımın çektiği fotoğraflar son özellikle doksanlı yıllardan sonrasında oluşuyor. Ve ben Muhammed e, bulup çıkarmış e, Fotoğraflar Anılar programından sergimizdeki en eski fotoğraf bin dokuz yüz otuz üç yılına ait. Yani o, o nedenle yüzüncü yılda Pamukkale e, sergisi ismini verdik. Yaklaşık doksan yıllık fotoğraflardan oluşuyor. Orhan Özdemir'in arşivimizden günümüze taşınmış bir fotoğraf. Ve bu fotoğrafın altında da şöyle bir not var. Arkasında daha doğrusu. on dokuz beş dokuz yüz otuz üç Perşembe ve Cuma günü saat Alaturke dörtte Denizli'den yirmi dört kişi coşkun bir hareketle yola çıktık. Yolda sifiri karanlık, uzanan dar mektep yollarından düşe kalka Pamukkale yolunu kat ediyorduk. Tastamam üç saat yorucu bir yürüyüşten sonra gözleri kamaştıran Pamukkale'ye vasıl olduk. İşte o günün hatırası notu düşülmüş. Özel arşivlerden ve gazeteci meslektaşlarımızın vizörüne yansıyan karelerden oluşan fotoğraf sergimizle denizimizin doğa harikası, Dünya Miras Listesi'nde yer alan Pamukkale'nin tanıtımına bir nebze de olsa katkıda bulunmayı amaçladık. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyorum.
Dünya cennetlerinden bir tanesi olan Pamukkale'mizin dünyaya tarihin derinliklerinden itibaren çok daha güzel bir mesaj verebilmesini sağladığınız için, Pamukkale'mizin tanıtımına göstermiş olduğunuz ilgi, alaka ve destek için hakikaten yürekten tebrik ediyorum ve emeği geçen herkesi de ayrı ayrı teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. İnşallah biz de Pamukkale Belediyesi olarak buradaki fotoğrafları biz de ilk kez göreceğiz ama sonrasında bu fotoğrafları eğer cemiyetimiz de uygun görecek olursa onları da bir almanak gibi bir kitapçık haline getirip gelen misafirlerimizin de alacağı en değerli hediyelerden bir tanesi haline getirmek için elimizden gelen bütün gayreti de göstereceğiz.
Söz konusu Pamukkale, Pamukkale, Pamukkale ile ilgili sergi ve fotoğraflar. Sevgili e, Muhammed abi, Muhammed Karaçay ilk beni aradığında Pamukkale ile ilgili resmin var mı deyince çok şaşırdım. Acaba konu e, nedir diye. O tarihimizi anlatacağız, e, o öz mirasımıza tekrardan sahip çıkacağız. E, Denizli hemşerilerimizin, Denizli'de yaşayan hemşerilerimizin oradaki anılarını tekrardan yad edeceğiz. Belki e, Pamukkale ile ilgili ve o bölgeyle ilgili hem tarih hem turizm anlamında yeniden hep birlikte buradaki bütün başkanlarımızla birlikte yeniden bir değerlendirmek, yeniden bir ivme kazandırabileceğimizi kendisiyle konuştuk. Hemen oturdum, albümlere baktım. Ee, çok daha üç yaşındaki bir fotoğrafımla karşılaştım Pamukkale ile ilgili. Aslında o gün Muhammed Bey sayesinde biz de bir anılara, e, Pamukkale'de yaşadığımız anılara bir gidip geldik. E, bunlar çok önemli. Unutuyoruz. Yoğun iş temposu arasında öz değerlerimizi, anılarımızı, hikayelerimizi, şehrimizle ilgili olan e, o değerli yerleri belki unutuyoruz, atlıyoruz. İşte e, buralar e, bizleri kendimize getiriyor. Tekrardan hatırlıyoruz. Ne yapabileceğimizi, e, öz mirasımızı, Pamukkale'mizi, tarihi, turistikle, turizmle ilgili daha neler yapabileceğimizi aslında biraz daha konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Tabii aynı zamanda e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını yaşıyoruz. E, Gazeteciler Cemiyetimizin Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında böyle bir sergiyle, anlamlı bir sergiyle bu açılışı yapmalarında çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bugüne kadar emek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Denizli Gazeteciler Cemiyetimiz birçok konuda etkinlikler yapıyor ve birçok güzellikler de ortaya çıkarıyorlar. Ben öncelikle Osman Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Yönetimine çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki burada emek veren birçok katkı sağlayanlar var. Her birine ayrı ayrı başta Muhammed Bey olmak üzere huzurunuzda çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki geçmişte e, Bugünkü teknoloji yoktu. Yani kayıt almak, efendim, hele renkli fotoğraf bile yoktu. Şu anda ben arkadaşlara bakıyorum, fotoğrafları devamlı basıyorlar, çekiyorlar, basıyorlar, çekiyorlar ama daha önce bir otuz altılık poz vardı, yirmi dörtlük vardı. Çektiğiniz zaman ne, neyi çektiğinizi, nasıl çektiğinizi, nasıl göründüğünü de görme şansınız yoktu. İşte o esas sanat boyutunu baktığımızda e, o hassasiyetle tek pozu kullanarak en güzel kareyi yakalamak e, çok çok kıymetliydi, değerliydi. Ben e, bu, bugüne kadar hizmet etmiş olan e, tüm gazetecilerimize e, çok çok teşekkür ediyorum. Hakkın rahmetine kavuşanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun.
Uluslararası bir markanın, Pamukkale'nin bugün fotoğraflarını sizlerle birlikte e, göreceğiz. Belki buradan dünyaya yayılacak fotoğraflar olacak içlerinde. Dijitalleşen dünyada gerçekten baskılı materyallerin ne kadar önem, öneminin ne, ne düzeyde olduğunu anlamamız için bu sergiyi daha fazla hissetmemiz gerekiyor. Bir e, söz vardır. Yolda araçla giderken şoför o kadar hızlı kullanır ki aracı, yanındaki kişi lütfen durur musun der. O kadar hızlı gittin ki ruhum geride kaldı. Evet, bu fotoğraflar aslında bizim ruhumuz, ruhumuzu geride bırakmayacak eserler. Dolayısıyla ben şimdiden hem şehrimize, hem ülkemize, hem de uluslararası arenaya bu fotoğraflarıyla katılan sanatçılarımıza teşekkür ediyorum. Şehrimize kattıkları bu katma değer için tekrar kendilerini saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Ben gerçekten öncelikle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında böyle bir sergide bulunuyor olmaktan dolayı da kendimi ayrıca bir şanslı hissediyorum. yüzüncü yılını yaşıyor olmaktan dolayı da aslında şanslı şanslı hissediyorum. Tabii e, Pamukkale deyince, Pamukkale bizim çocukluğumuzda gezen o işte Hieropolis'te travertenleriyle tüm dünyanın işte koruma altında olan bizim için değerli Denizli deyince akla gelen Pamukkale. Ee, çok önemli bir değerimiz. Ama ben inanıyorum ki biraz sonra sergide göreceğiz. Sayın Başkanımızın bahsettiği fotoğrafı da e, sabırsızlıkla görmek istiyorum. Ama artık inşallah Pamukkale bundan sonraki süreçte ben inanıyorum ki buradaki e, fotoğraf sanatçılarımız Pamukkale artık gece de e, aydınlanıyor. Gece aydınlanmasıyla birlikte. Bir de ayrıca biliyorsunuz Hieropolis var. Hep aynı gibi gelir. İtalyanlar kazı, kazı ekibi kazıyordu. Orayla da ilgili biliyorsunuz Celal Şimşek hocamız var. Laodikya'da çok güzel başarılara imza atan Celal Şimşek hocamız oraya koordinatör kazı başkanı olarak atandı. İnşallah bundan sonraki süreçte Pamukkale'mizin, Laodikya'mızın bir yıl sonra, iki yıl sonra çok daha farklı olduğunu hep beraber göreceğiz. Orada çok daha güzel fotoğraflar çekeceğimize inanıyorum. Ben bu etkinlikte bu fotoğrafları sergiye emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ilimizin tarihine bir yolculuk yaptıran ve bu Basın emekçilerinin fotoğraf karelerinden Pamukkale'yi yeniden görmek hepimizi heyecanlandırıyor. Ben tabii ki hem Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılındayız. O ikinci yüzyılında ilimizin simgesi olan Pamukkale'yi buradan görmek ama aynı zamanda da kentimizin ve bu uluslararası kabul görmüş ve tanınır Pamukkale'mizin o fotoğraflarla dünyaya tanıtımına katkı verecek olmasından dolayı gerçekten emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Sen sarışın. Baba. Baba. Baba.
Televizyonda yayın koptuğunda buraya
Pamukkale bu şey görüntüler aslında.
Nihat Nihat yok.
Değil mi?
Ya bunlar okul gezisi.